Baba kim o kim? Adamı yaşayan efsane yaptık. Görünmez adam efsane oldu, kahraman oldu. Kim o? Nerede o? Lan baba çık artık piyasaya. Neredesin?
Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk...
Gülersen Cebin Dolar'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne bakıyorsun lan baba? Öncelikle bu bölümde gülersen bir sürpriziniz olacak. Damn. Ya aslında şöyle, sevdiğiniz futbolcu olur, sevdiğiniz bir sanatçı olur, sevdiğiniz herhangi bir böyle hani ne bileyim anime karakteri olur. Tek yapmanız gereken şey yoruma tablo yazıp size ulaşabileceğim bir ne bileyim adres olur. Yani Instagram, YouTube, bir Gmail, bir şey yani. Oraya istediğiniz yazarsanız ben de gönderirim. Saygılar, sevgiler. Abi aileyiz aileyiz diyorsun. Hepsini sen yiyorsun diyorsunuz ya. Oğlum ben veriyorum size. Birazcık mistik bir cümle olduğunu ben de farkındayım. Ama veriyorum. Neyse boşver. Hey dostum, eğer bu videoyu beğenirsen umarım her şey yolunda gider ve süper bir hayatın olur. Bu videoyu beğenirsen inşallah her şey istediğin gibi olur. P O V sınıf defterlerini toplarken defteri doldurmayan hocanın defterini doldurmasını beklerken bunu hatırlıyor gibiyim ama. Hoca hızlı ol. Ya bu Selin benim saç stilimi çalmış, çıldıracağım ya. Her yaz agamla ben. Bunu izledim ben daha önce. Ne bu şimdi? Bu ne birader, bir de patlama efekti vermişler. Kızlar yerine giyeceğim yaklaşık on yıl boyunca erkekler. Manitayı miyavladığım ses kaydını yanlışlıkla agalarla Tontoş Bebekler isimli gruba gönderince manitanın hediye olarak verdiği kolyenin içindeki gizli kameraya yansıyış şeklim. Bu ne amin? Abi dur dur abi, abi dur dur geliyorlar abi.
Ben buranın babasıyım arkadaşlar, ben buranın babasıyım.
Ee, Hakan abi tik- e, takipten çıkar.
<laughs>
Galerimde gördüm yine delirdim ha ha ha.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Su var mı?
Su mu? Yabancının biri kapıma geldi ve su istedi. Hayır, su zaten burada çok zor bulunan bir şey. Neyse, suyu verdim. İçsin.
Suyu vermez olaydım.
Gene başladı.
Bir haftadan beri aç yatıyorum.
Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı.
Bir hafta.
Aslında o kadar komik değil de birader, bunu ben anneannemle yaşıyordum ya. Gerçekten mesela sabah bir tartışma oluyor ve akşam hala devam ediyor. İşte sen busun. Sen busun. Gene başladı. Gene başladı. La kardeşim benden mi kaçınıyorsun la?
Video más, mi gente, para mostrarle mi nueva canción del dos mil veinticuatro que dice Guasá, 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 con salsa y picante, guasá, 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 guasá.
Don Pollo. Son ders gizli gizli TikTok izlerken bir anda ön kamera açılınca ekrana yansıyan görüntüler.
Çok güzelim ben gerçekten.
Ben de boyayla güzel olurum.
Hadi git. Dönme geri, kapansın defteri.
Dünyanın
Herkes bir de sırası beklerken rafta duran somun ekmek.
derdi çok ama bizi gören yok.
Ama bizi soran yok. Kendinden otuz yaş küçük birine laf sokunca öğretmenler gerekiyor oğlum, hep dans etmem gerekiyor oğlum.
Dans etmem gerekiyor oğlum, hep dans etmem gerekiyor.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. on dört
Sınavda götümüz tutuşurken dışarıdan geçen seçim arabası.
No no pivo astır şika.
Ya abi ya yeter ya. Kanka az değiştir hoca anlamasın, tamam mı? Çok enteresan bir şey benziyor ama kim abi? Damn! Oh, Michael Jackson! Michael Jackson! Matematik sorusu çözerken arkadaki o evladı cevabı söyleyince benim ona kitleniş. Damn bro. İstese başaramaz lan. Tırnağın milimlik kırık olunca kızlar camide gözdağı olsun diye ikinci kattan attığımız çocuk geri geldi anana avradını. Babam bir şey tamir ederken ışığı yanlış yere tuttum.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Vallahi ben almadım ben.
Agamın telefonu cepten sonra beni şunu deyince yaptığım konuşma.
Vallahi ben almadım ben.
Ehliyet sınavında şaka olsun diye arabayı yoldan geçen arkadaşın üzerine sürünce hocanın yavaşça sağa çek deyişinin Renault Clio camına yansıması. Yavaş yavaş abi ayran. Lan oğlum, arabayı neden köpek kullanıyor?
Beraber kopalım o zaman.
Olur. Atla. Selamun aleyküm.
Atla geç. Beraber kopalım o zaman.
Olur. Atla. Selamun aleyküm.
Abi bak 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 bak. Abi bak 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 bak. Abi bak.
Bu arada çok doğru.
dört milyon. Kazanan Cumali oldu. seksen iki milyon turist geliyormuş Fransa'ya.
Ne? Annem yirmi üç, babam yetmiş altı, annem otuz üç, ben dokuz.
Benim adım Kerim. Hepinizi s**.
Oo.
Benim adım Sinan. Benim adım Cafer.
Ben Optimus Prime.
Beni iyileştireceğine söz verir misin?
Anam!
Söz vermelisin. Bıyığın üzerine yemin et. Ve sözünü tutmazsan onu kesmen gerekecek. Doktor bıyık... Bıyıklarım nerede?
Allah'ım ya. Anne bu adam sürekli beni görüntülü arayıp duruyor ya.
Kim bu?
Ne bileyim.
Hayırdır?
Bak konuşmuyor baksana.
Manyak mısın?
Allah'ım.
Hoşuma gitti. Aha geldi benim aile.
Oğlum ooo saatler olsun Fenerli oğlum, ne güzel olmuş, saç saç olmuşsun, aferin olma ulan, tam bir Fenerli yakışıklı.
Abi saatli olsun, saçın çok güzel olmuş. Baba benimle beraber götürüp saç
Sen, sen para mı yok? Gideceğim ben böyle pembe bilmem kırmızıya bu sarıya boyayacaksın geleceğim al alacağım yavuşak para mı eşyalar. Gideceğim hepinizi bonus kafa yapacağım, hepinizi yavşak heriflerisi.
<laughs> Adam Japonca konuşuyor birader. Burçlara inanmam dedikten sonra burcuna göre kimsin videosunda marzalı çıkınca benim tavırlar.
Bundan veremedik hiçbirimiz ha? Birimiz hepimiz hepimiz biriz.
Oh my god, what is that?
Neyse ben bir duşa gireyim, terlemişim ya.
Doktor bey, kardeşimin durumu nasıl acaba?
Beyin kanaması geçirmiş. İlk başta öldü zannetmişler. Hastaneye çok geç geldi. Bacağında kırıklar da var.
Aman Allah'ım, olamaz böyle bir şans.
Kader.
Hmm.
Çekil.
sıfır sıfır yedi James Bond diyebilir miyiz Eymen? Hı hı. Anladım. Aynen.
Aynen. Onaylama. Bu ne? Teneffüste annemin yaptığı çikolatalı ekmeği en arka cam kenarında kimse görmeden yemeye çalışıyorum.
Zıplayınca bekle bekle sabit bekle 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 atla zıpla dur.
Kim kazandı? Kim kazandı? Nasıl abi kazandım? Ümidi ben, Ümidi ben, Ümidi ben.
altı yaşında yatağa sıçtığım için annem gecenin dördünde beni yıkarken kızmaması için hareket etmemeye çalışıyorum.
Hadi Ronaldo, bitti bu maç. Dakika doksan. Emrecan'a bir soksam.
Oo. Yakışmadı Ümit abi. Amcamın arabada giderken babamın araba arkada kaybolunca on yaşındaki ben. Fenerbahçe'nin Süper Kupayı s**me seviyesi. Fenerbahçe'likten çekilince Galatasaray'la baş başa kalan Beşiktaş. Aşkım telefonu niye sürekli şarja takıyorsun? Çocukluğunda sokakta oynarken arkadaşlarını su içmeye eve getirdin.
Abi şuna da biraz su verebilir misin?
Sen gel gel gel. Gel.
Skibidi tuvalet mi yoksa Creeper mı?
Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım, gittim kendime bir saat aldım Submariner.
Sınav kağıdını benden önce alan arkadaşımın sınavın sağlam girdiğini göstermek için yaptığı mimikler.
Mero şehrim İzmir'de oldun gero. İran kadar euro.
Mike Tyson. Sanırım sağ havanda dönmüşsün. Hamuşta. A Vanda. sekiz yaşındayken sonunda Minecraft'ta birlikte oynamayı çözüp birbirinizi oyunda görmüşsünüzdür.
Açtı telefonu. Niye aramıyorsun?
Party.
Bilmem ne. Niye yamuksun sen öyle?
<laughs> Oğlum ne...
gibi.
Harbiden çok değişik çirkin demeyeyim de. Bu ne birader?
Suratını mı görüyor? <laughs> Yanlarına baksana bu. Lan ne koydun oralara?
Oğlum bu köpek benden yakışıklıymış gibi duruyor ya. Çok rahatsız oldum şu an ama. Adi edit.
Alidas.
Das abi.
Adidas. Adines. Admilis.
Doğru doğru. <laughs> Ne alaka? Matematikçi susmamızı beklerken nasıl göründüğünü düşünüyor.
Karabük.
Karabük. Beşiktaş hakkında bir yorum yapar mısın? Erman abi.
Hocam eve gideceğiz ya dur.
Hocam eve gideceğiz ya dur. Birader küçükken bir tane palyaço vardı tamam mı? Böyle ben gittim işte abi dedim hani balon ver falan filan davasına gittik yanına. Burnu falan çıkartmış, iç cebine koymuş, elinde sigara. Abi dedim alan ananı. Abi dedim bana dedim balon yapar mısın dedim. Böyle yaptı. Kardeşim mesai başına değil ya. Aynen dedim ki abi dedim senin gibi palyaçonun gelmişini geçmiş.
En sinirli üç Hakan.
Serseri Hakan.
Bak beni dinletme bak yine bak. Çok oluyorum bak.
Laz Hakan.
Aklı geliyor aklı geliyor lan. Ulan!
Çok sinirli Hakan.
Çok sinirlendim.
Dünyanın en iyi esprisini patlattıktan sonra karşımda oturan psikolog. Hemen not alıyor değil mi?
Arama koma burama.
Çok iyi.
Siz çalışmaya devam mı? <laughs> Ben de çalışıyorum.
Akraba evinde duş aldıktan sonra anneannem kirleri verdiği kim oğlum demiştir. O sırada benim boklu baron marka kilodun garibanlık.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel ya.
Bu nasıl geçiş birader?
Ben Hasan'ı asla bırakmayacağım.
Ben de.
Kimse istemese de ben arkasında olacağım. Çalışıp kendisine ben bakacağım gerekirse.
Ben de opsiyonel.
Ben Hasan'ı asla bırakmayacağım.
Ben de. Sahurda susuzluk yapıyor diye kapı dışarı edilen patates kızartması ve sucuklu yumurtanın bir ay sonra yüzüne bakılmayan ekmekle beraber bayramın ilk günü kahvaltı sofrasına giriş şekli. Hocam tuvalete gidebilir miyim? Hoca İsmail gelsin gidersin İsmail.
Aşkım telefonuna bakıyordum da niye çürük portakal fotoğrafları var telefonunda? Ne çürük portakalı ya? Aşkım bunlar portakal değil. Bunlar iğrenç popo fotoğrafları. <laughs> Ben onu çocuklara atıyorum ya komik diye.
Video gerçekten çok gizemli görünüyor birader. Yarınki sınava çalıştım mı ben? Tutmadığım orucun iftar davetine giderken benim yüzsüzlük ve arsızlık.
Evet, benim maksimum kitap baby.
Ananı s-
Yat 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 zıbar zıbar elinden telefon düşmüyor. Yat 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 zıbar zıbar elinden telefon düşmüyor. Akşam yatmayı bilmiyorsun, sabah kalkmayı bilmiyorsun.
Kendinize çok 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 iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviyorum sizleri. Video beğenmeyi unutmayın. Hayırlı bayramlar şimdiden. Görüşemezsek ki görüşürüz. Seviyorum sizleri. Bay bay.